Ediyoruz. Adalet Bakanı Kenan İPEK, gazeteci Ahmet Hakan'a yapılan saldırıyla ilgili titizlikle çalışıldığını söyledi. Terörle, şiddetle, saldırıyla bir yere varılamayacağını birilerinin net olarak anlaması gerekiyor dedi.
Terörle, şiddetle, saldırı ile bir yere varılamayacağını artık birilerinin net olarak anlaması gerekiyor. Sayın gazetecimize yapılan saldırıyla ilgili olarak ben dün İstanbul Cumhuriyet Başsavcımızdan da bilgi aldım. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımızın bu konuda çok titiz bir çalışma yaptığını müşahede ettim. Yapılan saldırıyla ilgili bir örgüt bağlantısı olup olmadığı konusunda da titizlikle çalışıyorlar. Kimden gelirse gelsin, kime yönelmiş olursa olsun her türlü şiddete ve terörizme karşı olduğumuzu buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Özellikle basın organlarına ve mensuplarına yönelen şiddeti ve saldırıları da kabul edilir görmüyorum. Karşılıklı olarak haklarımızı ihlal etmeden ve hakarete varmadan görüşlerimizi ifade etmenin bizim için önemli olduğunun altını bir kez daha çizmek istiyorum.